Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz Faz iki makyajlı Megane dört kasa. Şimdi burada bir eski kasa, bir yeni kasa. Daha doğrusu makyajlı kasa Megane'ımız var. Makyajlı kasadan Renault neler almış onları söyleyeceğim size. Yeni kasada değiştirdiği şeyler ön taraftaki sis tarafı, tampon ve panjurdaki kromlar. Şimdi eski kasanın ön tarafına geçelim. Eski kasada sisler bu şekil ve panjur bu şekil. Arka kısmında ise ekledikleri iki tane difüzör var zaten, bir sağda bir solda. Eskisinde ise gördüğünüz gibi normal tek çıkışlı bir egzoz var. Dıştan baktığında çok bir farklılık yok. Sadece farlarda bir değişiklik ve de ön tarafta bir sislerde değişiklik. İçine geldiğimizde hemen hemen konsol yapısı, ön taraf, ızgaralar hepsi aynı. İç kısımda ise eski kasada hız sabitleme, hız limitörü burada. Bunu da buraya almış. Eski kasada yedi renk olan ambiyans aydınlatmalarımız burada üç renge düşürülmüş. Ve onu da şuradan gösterelim. Modları açalım. Modlar üç taneye düşürülmüş yeni kasada. Ve her moda farklı bir renk yapmışlar. Gördüğünüz gibi. Ve bu sabit kalıyor. Eski kasada ise sekiz farklı ambiyans ve istediğimiz rengi seçebiliyoruz. Maalesef yeni kasada Megane bunları kaldırmış. Ve bir eksisi daha, Faz ikilerde, ikon paketlerde arka ambiyansları Megane kaldırmış. Bu en büyük eksiklerden biri. Yani hem buradaki sürüş modlarını düşürmesi hem de ambiyans sayısını düşürmesi. İçerideki en büyük değişikliklerden birisi de şuradaki ışıkların eski kasalarda dokunmatik olması ve ışıklı olması tuşların, burada ise normal Joy'lardaki gibi tuşlu olması ve bu aydınlatmaların da sarı gelmesi. Biz bunu beyaza çevirdik. Normalde şu şekil sarı yanardı. Ama eski kasalarda içlerde de aydınlatmalar hem led hem de dokunmatik ışıklı düğme var. En büyük eksiklerden biri de bu.
Eski kasada direksiyon biraz daha spor bir görünüm sağlanmış. Onun dışında vites biraz değişmiş. Onun dışında konsoldur, e, koltuklardaki yan derilerdir, koltuk yapısı hepsi hemen hemen aynı. Burada da göster, e, iç aydınlatma sarı. Biz onu tekrar beyaza çevirmiştik. Zaten ikonlarda aynalar her ikisinde de karartmalı ayna. Ee, bir de yeni kasalarda sislerde kendinden beyaz led var. Eski kasalarda, e, ledlerimiz, sis farlarımız pardon, sarı. Burada on yedi inç bu tip jant takılmış. Burada ikonlarda elmas kesim jant var. Aracımız iki bin yirmi üç model ikon paket bir üç T C benzinli versiyonu. Aracın genel yakıt ortalaması yedi nokta altı yedi nokta yedilerde. Yol tutuşu gayet güzel. Donanım olarak iyi. Ama, e, bir markanın en full paketi olması kaydıyla daha fazla özellikleri olabilirdi. E, Renault özellikleri yükseltmek yerine <laughs> maalesef ki özellikleri düşürüyor. E, bu benim üçüncü Megane'ım. İki tane sıfır Joy almıştım. Bu da üçüncü sıfır ikon paket aracım. Şu an bu ikon, e, full paketlerin sıfırları bin altı yüz elli bandında. İkinci elleri de iki bin yirmi üç, on beş bin, yirmi bin kilometre arasındaki araçlar da bin üç yüz elli. Hasar ve kaza durumuna göre değişmekte. bin üç yüz elli bin dört yüzden temizleri başlıyor. Dıştan gayet güzel, hoş bir makam aracı havası veren bir araç. Arka bagaj hacmi gayet geniş ve güzel gördüğünüz gibi. Bir de tabii normalde, e, eski kasada arka bagajda ayakla açma fonksiyonu mevcut. Bunda o yok. E, normal düğmeyle basıyoruz. Bunda koltuklarda masaj var. Bunda yok. E, yani bunlar da olsaydı gerçekten güzel olurdu. Yani böyle doluluktaki bir araçta insan bu tür özellikleri arıyor. Yani Ee, benim en çok taktığım konulardan biri de Renault'un en full arabasına binmene rağmen eski yetmiş dört model araçlardaki sistemin hala bu koltuklarda olması. Yani hala elle bunları çeviriyor olmamız bence üzücü. Ee, yani bunlar bir Passat'taki, bir Skoda'daki gibi üst segment araçlardaki gibi düğmeli olmasını isterdim. Ama maalesef ki Renault bu konuda hala çok eskiden kalma sistemi kullanmaya devam ediyor. Arka kısmını ben seviyorum Megane'ın gerçekten. Boyum bir seksen olmasına rağmen ve koltuk gördüğünüz gibi şu an ileride olmasına rağmen diz mesafesi gayet iyi. Burada ikon paketlerde tabi arka bardaklık, klimanın arkada olması ve burada iki tane U S B olması güzel. Yani bunlardan birinin artık Type-C olmasını isterdim ama ikisi de maalesef U S B. Burada bir on iki volt çıkışımız var. Buradan klima üfleme yerleri. Yani, ya şuradaki ambiyansları gerçekten iptal etmek, sökmek ya gerçekten hiç akıl kârı bir iş değil ya. Yani insan kendi ürettiği bir kalitenin malzemesini düşürmesi, iptal etmesi gerçekten çok ilginç gelmişti bana. Demek Renault da böyle böyle pazara giriyor yani. Talep çok ve bunları yapmasına rağmen e, müşteri kaybetmiyor maalesef ve kazanıyor. E, tabii piyasası hızlı bir araba. Gerçekten çok tercih edilen bir araba. Yani hem resmi kurumlarda makam aracı olarak, hem şahsi olarak, hem e, işte üst seviye yöneticilerin koruma aracı olarak bayağı tercih ediliyor. Performans olarak gerçekten çok güzel bir motor yapmışlar. Yani bir üç gerçekten çok güzel gidiyor. Yakıt olarak gördüğünüz gibi şu an ortalamam yedi nokta yedide. Ee, sakin kullanmama rağmen İstanbul içinde yedi nokta yedinin altına çok düşmüyor açıkçası. Yani birbirimizi kandırmaya gerek yok bence. Ee, spor modda kullandığımız zaman bu yakıt ciddi derecede fark ediyor. Ee, ama kalkış olarak, arabanın gidişi, yol tutuşu olarak ben gerçekten memnunum. Ve bir hafta önce de ben bu aracın Joy paketi dizeliyle gittim. Arada çok fark var yani.
Bununla gittim. Geçen uzun yol yaptım İstanbul'dan İzmir'e. Araç gayet yolda o güveni, o konforu veriyor. Araç genel olarak böyle. Biraz aracımız tabii kirli. Yani dışarıdan bakıldığında işte arka tampondaki fark ve ön tampondaki fark haricinde herhangi bir farkın olmadığını zaten görüyoruz. Eller serbest var ikonlarda. Güzel bir özellik. Anahtarı unutuyorsun. Ha ben aldığımda burayı ufak bir vurduk. Maalesef şurada da kötü bir ustaya düştük. Çamurluğu biraz bozdu açıkçası. Ben de araç sıfır olduğu için boyaya vermeyi de düşünmüyorum. Şurada bir yıkamacının azizliğine uğradı. Yani bu da artık ürünün kalitesizliğinden mi, gerçekten ustaların biraz sakarsızlığından mı, onu bilmiyorum. Renault'un kronik bir sorunlarından biri de arkadaşlar. Bu araba iki bin on yedi model. Gördüğünüz gibi şu lastiklerde bir çökme oluyor. Ee, bu çok kronik bir arıza. İkincisi, Renault araçlarının genelde direksiyonları çok çabuk soyuluyor. Bir de üçüncüsü, şu kameralar belli bir yıldan sonra içten artık toz veya bir şey alarak çok kötü çekmeye başlıyor. Bu arabamız da dizel. Bunda bagajdan açılma özelliği var. Dediğim gibi masaj var. Onun dışında genel özellikleri, iç konsolu falan hemen hemen aynı. Bunun anahtarı şu an arkadaş unutmuş bırakmayı, o yüzden içini çok çekemedim ayrıntıları. Böyle. Bence yine de bu rakamlara alınabilecek arabalardan biri. Çok az yaksın diye düşünüyorsanız Renault'un bir beş dizel motorunu düşünebilirsiniz. Ben yüz elli yüz yetmiş hızla gittim bir beş dizeliyle Ankara'ya. Ee, o kadar zorlamama rağmen beş nokta dördün üstüne çıkmadı açıkçası. Bununla da geçen hafta İzmir'e gittim. Ortalama hızım yüz elli yüz kırk, yedi nokta yedinin de altına düşmedi. Bilginiz olsun.
Araçlarımız böyle. Bir Megane aşığı olarak gerçekten ben seviyorum. İkon paketine binmek de ayrı bir güzel. Tabii şundaki özelliklerin şunda olmasını isterdim açıkçası. Masaj koltuğu, arka bagajın ayak altından açılması, iç ledlerin e, dokunmatik olması, arka ambiyansların olması, beş farklı sürüş modunun olması, sekiz tane ambiyansın olmasını isterdim. Maalesef yok ama yine de ikon pakete binmek gayet güzel. Şimdilik böyle. Bugün bu araçları bir değerlendirmek istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.